Delikli bir tanesi Şarhöyük'te, bir tanesi de Şirintepe'de olmak üzere 6 tane sağlıklı hayat merkezimiz olacak. Bu sağlıklı hayat merkezlerini ildeki hedefimiz 9'a ulaştırmak yönünde. Bir tanesini TOKİ tarafında Odun Pazarı'nda açacağız nasip olursa 2026'nın ortalarına kadar. Diğerini Şair Fuzuli Caddesi'nde açacağız. Bir tane de Vadişehir'de açmış olacağız. Böylece ilimizin hemen hemen her lokalizasyonuna hizmet verebilecek hacimde ve donanımda 9 tane sağlıklı hayat merkezimiz olacak. Şimdi bizim sağlıklı hayat merkezlerinin üzerine bu kadar düşmemizin temel saiki şu. Sağlıklı hayat merkezleri gördüğünüz gibi sadece bu amaca yönelik bir kurum. Yani birinci basamak aile sağlığı merkezleriyle koordine, aile sağlığı merkezindeki çalışan her aile hekiminin buraya kendi hasta popülasyonunu yönetebileceği, yönlendirebileceği bir merkez. Ve burada da sağlık profesyonelleri bu hastalara hizmet vermek için bekliyor. Bu hizmetlerin tümü bu merkezlerde ücretsiz olarak yapılıyor. Arkadaşlar merkezi hekim randevu sistemi üzerinden çalışıyorlar. Gerek vatandaşlarımızın kendileri, bizim burada vaka koordinatörlerimiz var. Gerekse aile sağlığı merkezindeki hekimlerimiz marifetiyle bu sağlıklı hayat merkezlerine çok rahatlıkla ulaşabilirler. Bu sağlıklı hayat merkezlerine ulaştıklarında ücretsiz, kendilerine yeteri kadar vakit ayırabilen, konularında yetkin ve yeterli olan sağlık profesyonelleriyle muhatap olacaklar ve sağlıklarını koruma ve geliştirme yönünde de bir takım hizmetleri alabilecekler. Dolayısıyla bizim temel amacımız sağlıklı hayat merkezlerine insanların daha çok gelebilmesi, daha çok talep oluşturabilmesi ve toplum içinde de sağlıklı hayat merkezlerimizin farkındalığını arttırmak. Bu bağlamda ilimizde zaten çok farklı sayıda değişik mahfillerde, değişik sosyal gruplarla toplantılar yapıyoruz. Velhasıl kelam yani vatandaşlarımızı bekliyoruz. Buraya insanlar şifa bulmak için gelecekler, sağlıklarını geliştirecekler. Olabilecek komplikasyonlardan kendilerini koruyacaklar. Biliyorsunuz şöyle bir veri paylaşayım. Bizim aslında demografik olarak da nüfusumuz giderek yaşlanıyor. Yaşlı nüfusumuz giderek artıyor.
Türkiye'de 65 yaş üstü nüfus %10 civarında. Eskişehir'de ise %12, %12,5 civarında. Diğer bir konu da bizim toplumumuzdaki 65 yaş üstü nüfusun yaklaşık %85'inin bir tane kronik hastalığı var. %55'inin ise 4 tane kronik hastalığı var. Bu kronik hastalıktan kastım tabii ki işte hipertansiyon, obezite, kalp hastalıkları, nörovasküler hastalık vesaire. Bu sürece bağlı komplikasyonların da çok rahatlıkla aile sağlığı merkezindeki aile hekimlerimizin taramasına mütakip buralardan yönetebilirler. Yani burada fizyoterapistten yardım alabilirler, psikologdan yardım alabilirler, sosyal çalışmacıdan yardım alabilirler. Ayrıca burada tabii kadın üreme sağlığı ile ilgili de değişik eğitimler verilebiliyor. Altını çiziyorum. Gebe polikliniklerimizde, psikologlarımızla, diyetisyenlerimizle, sosyal çalışmacılarımızla, çocuk gelişim uzmanlarıyla ve kanser tarama birimlerimizle, sağlıklı hayat merkezlerimiz Eskişehir halkının hizmetine hazır ve bekliyoruz. Teşekkür ediyorum.
Sakinleri olarak, ben de <clears throat> muhtarı olarak mahalle sakinlerimizi bugün İl Sağlık Müdürlüğümüzün bize her zaman vermiş olduğu, her sağlık alanında ücretsiz yararlandığımız Ketem Danışmanlık Merkezi'ne geldik. Mahalle sakinlerimiz de gayet memnun ve mutlular. Umarım güzel sonuçlarla ayrılırız. Ve tüm kadınlarımızı, hatta erkeklerimizi 5 yılda bir bu kontrolleri yapılmasına davet ediyoruz. Bütün imkanlar burada A'dan Z'ye var. Her şekilde çok güzel ilgileniyorlar. Çok teşekkür ederiz.
KETEM birimi olarak kanser taramalarını gerçekleştiriyoruz. Meme kanseri, rahim ağzı kanseri ve kolon kanseri taramalarını yapıyoruz. Yaş aralıklarına göre hastaları değerlendirip hangi taramaları uygunsalar taramalarını gerçekleştiriyoruz. Öncelikle işte rahim ağzı kanseri taramasını yapıyoruz. Sonra hastaların meme muayenelerini yapıp mamografiye yönlendiriyoruz. Sonuçlarını takip edip sonuçlarına göre de hastaneye sevklerini gerçekleştiriyoruz. Geçen, yani bu geçtiğimiz 11 ay boyunca yaklaşık 3500 meme kanseri taraması yaptık ve 13 kişi kanser tanısı aldı. Bizim için bu sayılar çok önemli. Daha fazla hastaların buraya başvurusunu arttırmak istiyoruz. Çünkü erken tanı çok önemli. Hastanın yaşam kalitesini, tedavi şeklini çok değiştiren bir şey. Yaklaşık olarak 8500'de rahim ağzı kanseri taraması yaptık. 9 kişi kanser tanısı aldı. 19 kişi de kanser öncesi dönemde yakalandı. Bunların tedavileri, şekilleri çok değişti. Hayat kalitelerini ekledik.
Bu yüzden hastalarımızı biz mümkün olduğunca buralara gelmelerini rica ediyoruz.
Kanser taraması için geldim. Erken teşhis her şey için çok önemli. Daha önce benim 2,5 yaşında lösemi hastası torunum erken teşhisten dolayı iki defa atlattı kanseri, şükürler olsun. Şimdi şu anda 19 yaşında. Erken teşhise herkes kanser taramasına gelmesini rica ederim ve sağlık için kendimize baktırmak gerekiyor.